İnanmıyorum, şunların güzel.
Anne şuraya baksana.
Efe, oraya dönmek istemiyorum.
T-Rex.
Tırnaklarını gördüm ya.
Tırnaklı.
İnanmıyorum. Bu nasıl böyle? Bakar mısınız tırnaklarına, kocaman. Bakayım ayaklarına.
Anne. Anne.
Oo, çok büyük. Eyvah Efe, dikkat et. Efe, dikkat et dişlerine. Oo Efe. Şu dişlerine, gözlerine bak, ne kadar korkunç. Anneciğim sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten korkunç bir dinozor bu. Efe dikkat et Efe. Baksana şurada hep ne var biliyor musun? Yırtık yırtık onlar. Hani güya savaşmış da bir tanesiyle. Hani oradan şey almış, yara almış gibi. Kuyruğuna bakayım bir. Kuyruğuna baksana. Kocaman bir kuyruğu var.
Evet. Ne var?
Dişle baksana. Ay Efe birazcık her şeyi yiyor herhalde bu dinozor. Baksana çürükleri var. Efe?
Ana jelibon var lan içeride.
Jelibon mu var? Nasıl hani nerede? Aa, bu dinozor jelibon da mı yiyor yoksa? Ha? Ne dersin?
Herhalde jelibon yiyormuş artık.
Ama korkunç bir dinozorsun. Efe bunun adı... Dur bakayım burnuna. Oo, burnu da birazcık fazla koku alıyordur bunun.
Anne.
Efe bunun adı ne?
Ne?
Bu dinozorun adı ne?
T-Rex. T-Rex. Ama ben normalde Indominus diye bir şey de var ama bu o değil.
Ama sana bir şey değil mi? Bak buradan da hep yara almış.
T-Rex bak kolları kısa.
Baksana hep buralardan da yaralar almış.
Anne, Indominus zaten bundan daha büyük.
Indominus Rex mi bundan büyük? Bu şimdi T-Rex.
He.
Bunun büyüğü Indominus Rex oluyor, öyle mi? Peki bir şey diyeceğim. Niye bu tatlı miniş miniş filleri bu filin altına koymuşlar?
Bilim mi?
Ay evet, bu filleri niye dinozorun altına koymuşlar? Ya hepsini yerse?
Yemiş de.
Ya yazık, baksana Efe, çok masum ve tatlı duruyor bunlar.
Bunlar çocukları.
Ha? <laughs> Hadi yürü bakalım, yürü. Güzel yapmışlar ama güzel bir maket olmuş. Efe iyi misin? Dikkat et. Görüşürüz T-Rex. Görüşürüz dostum. Aa, baksana. Canan Necati. Bakalım.
Keşke şuraya Necati'nin bir tane dürümünü koysalardı.
Değil mi? Acıktın sanırım. Hayırdır? Bakalım burada neler var. Aa, Efe, Indominus bu mu oluyor? Yok, bu değil. Bu?
Anne. Burası Indominus buna benziyor da.
Bunlar değil mi? Buna mı benziyor?
Indominus buna benziyor. Dur bakayım.
Ama aa, Efe yazıyor. Bak bu Indominus değil. Carcharodontosaurus. Bu ne?
Anne bak bu benim izlediğim çizgi filmde.
Stegosaurus.
Gel.
Aa, bunu ilk defa gördüm.
Bak burada şey var. Benim izlediğim filmin şeyi var.
İnan.
Benim izlediğim filmin dinozoru bu.
Bu mu?
Ha bak.
Aa evet. Aynen öyle. Bayağı bir dinozora doyduk. Aa bak burada da çeşitleri var. Bak burada da tatlı bir tane var.
Bana.
Bu da Jurassic World'de varmış. Ben de bunu hatırlıyorum Jurassic World'de. Hatırlıyor musun?
Raptorlar.
Hepsi güzel. Ama yeter artık daha dinozor.
Ama en güzelleri bunlar.
Evet.
Roblox.
Hadi yürü, dinozorlara bakmak istemiyorum.
Şunlardan bir tane bakabilir miyim? Ne olur bir tane alabilirim.
Hadi bak bakalım bak.